Yıl Türkiye'yi Eurovision'da bu yarışmada büyük bir başarıyla temsil eden Klips ve Onlar grubunu stüdyomuza davet ettik. Ee, ve yalnız sanıyorum şunu belirtmekte yarar var. Klips ve Onlar sadece geçen yılki yarışma için bir araya gelmişlerdi ve şu anda çalışmalarını ayrı ayrı sürdürüyorlar. Ee, biz o zaman şöyle soralım. Ee, bu yıl Belçika'ya gidecek olan ekibe ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Bir ekip olarak birlik ve beraberlik içerisinde çok ama çok çalışmalarını tavsiye ederim.
Evet, Sevingül'ün e, isteklerine ben de katılıyorum fakat eklemek istediğim küçük bir şey var. Geçen yıl biz bunu düşünemedik. E, yanlarında giderken küçük bir Türk bayrağı götürürlerse zannediyorum ay ve yıldızımızın orantıları bu yıl daha iyi olacak.
Evet, Gür, sen ne düşünüyorsun?
E, profesyonelce düşünüp profesyonelce e, hareket etsinler ve çok çalışsınlar tabii.
Evet, çok çok sağ olun.